Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicisi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süredir video atamıyordum çünkü ufak bir rahatsızlık geçirdim. Shorts'tan da duyurdum. Gözümde üveit diye bir hastalık çıktı. Bu vücuttaki immün bir bozukluğun, bir bağışıklık sistemi bozukluğunun göze yansıması ve gözde atak geçirmesi aslında daha önce de varmış. Ben farkında değildim hastalığı fark etmediğim için. Bu sefer yoğun bir atak geçirdi. Kanlanma, kızarıklık, çok yoğun baskı ve e, görme kaybı oldu. E, ufak bir operasyonla iltihaplı tabakayı hemen düzeltmek adına gözden bir iğne yaptılar. E tabi görme kaybı oldu bir müddet. Halen daha var. Halen daha var. Göz numaram sürekli değişiyor buradaki o iltihaplı tabakanın artıp azalmasından, ilaçla tedaviden dolayı. İşte bu çok eski bir gözlüğüm bu. Bazen ondan bir yeni, bazen en yeniyi takıyorum hangisiyle görebiliyorsam. O tabaka tamamen yok olunca, hastalık tamamen geçince, e, göz numaram sabitlenince ona göre gözlüğümü de belirleyeceğiz. Videoları ama devam etmem lazım. Hem benim canım sıkılıyor hem videolar gecikiyor. E, kolay bir ünite, basit bir ünite, zaten kısa bir video olur. Hemen videoyu çekelim bakalım, eğer yerindeyse sağlığım, yapabiliyorsam videolara devam ederim. Bir süredir okuyamıyordum. Yani tablet ekranını göremiyordum. Tercihe gelenler var tabii, onlar için hayati önem taşıyor. Tamam, benim gözüm de hayati önemli de hani onların tüm hayatını etkileyecek. Hani görmesem de böyle böyle büyüte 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 tercih döneminde arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştım ama hani zor günlerde. Baya baya iyileşti. Bakalım inşallah iyi yöne gider diyoruz. Ve doğa ve kimyaya geçiyoruz. Bu konudan sadece yirmi üç soru çözeceğiz. Bu konudan hiç soru çıkmadı arkadaşlar. Bu konudan çıkmış soru sayısı yok. Bu konu kimya genel kültürüyle beraber kimyanın doğaya katkısı, doğada bilmemiz gerekenlerle ilgili bilgi vermek için ortaya atılmış bir konu. Biraz çevre konusunda duyarlıysanız, biraz çevre araştırmalarınız varsa rahatlıkla yapacağınız bir konu. Hiç çalışmasanız bilmeseniz bile yapacağınız bir konu. Ama çalışmak da sekiz on dakika bir vaktinizi alacak. Çok vaktinizi almayacak diyoruz ve hemen geçiyoruz. Su ve hayat. Diyor ki Milli Eğitim kitabımız, yeni doğan bebeklerin vücudunda yüzde yetmiş beş seksen oranında, yetişkin bir insanda ise yüzde elli beş yetmiş beş oranında su var. Yaş ilerledikçe suyumuz azalıyor. E demek ki suyumuz bitince de diğer tarafa gönderiliyoruz. Günlük su ihtiyacımızın yüzde altmışını içme suyu, yüzde kırkını yiyecek ve içeceklerle karşılamamızı öneriyor bilim insanları. Yani içtiğiniz çay, kahve ve benzeri içecekler içtiğiniz su yerine geçmiyor. Mutlaka içme suyuyla bu ihtiyacı karşılayın diyor. Hazır aklıma gelmişken gideyim ben de bardağımı getireyim de şurada bir su içelim değil mi? Neydi neydi neydi? Evet evet. Doğru bildiniz ama kimin doğru bildiğini söylemeyeceğim. Yorumlara yazın bakalım. Siz de hazır aklınıza gelmişken bir su için. Bu, bu neydi bu arada? Bu neydi? Şöyle dereceli bak. Bak şöyle ışıktan görebiliyor musun bilmiyorum, görüntün değil mi? Bu neydi?
Onu bilmişsindir diye tahmin ediyorum. Onu, onu, onu günlük hayatta da kullandığımız için bilmişsindir. Evet, devam edelim. Vücut ağırlığı ve günlük harcanan enerji, ihtiya- enerji miktarı arttıkça su ihtiyacımız da artıyor. Yani herkesin su ihtiyacı aynı değil. Herkes aynı miktarda su içmek zorunda değil. Ne kadar büyükseniz, ne kadar enerji harcıyorsanız o kadar su tüketmek zorundasınız diyoruz. Dünyadaki toplam suyun yüzde doksan yedisi tutlu, tuzlu, sadece yüzde üç tatlı. Bu tatlı suyun da yüzde altmış sekiz nokta yedisi yani yaklaşık olarak yüzde yetmişi buzullarda. yüzde otuzu yer altında, yüzde sıfır üçü yüzeyde, yani bildiğin nehirler, göller, bataklıklar, bunların hepsi dünyadaki tüm suyun yüzde üçünün sadece yüzde sıfır üçü. yüzde sıfır dokuzda diğer dediğimiz gökyüzündeki nem, atmosferdeki nem, bulutlar vesaire olan sular. Peki yüzey tatlı suyu, yüzey tatlı suyunun yüzde seksen yedisi göl, yüzde on biri bataklık, yüzde ikisi nehirler yani akarsular olmak üzere karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Niye ben bunu küçültemiyorum? Küçülttüm. Hemen bakalım, hemen bakalım hız yayınlarımızdan bu konuyla ilgili ne gibi sorumuz varmış. Dünya yüzeyinin yaklaşık dörtte üç sularla kaplı olduğu halde bu suların kullanabilirliği çok düşüktür. Dünyadaki toplam tatlı suyun, toplam tatlı suyun bakın çok dikkat edin. Çok büyük bir kısmı neredeydi? Buzullardaydı, buzullardaydı. Dünyadaki tatlı su diyor bak. Dünyadaki tatlı su diyor. Buzullardan sonra neredeydi? Buzullardan sonra yer altındaydı. A bölgesi kar ve buz şeklindeki su oranını gösterir diyebiliriz, evet. B bölgesi deniz ve okyanus, hayır. Deniz ve okyanustaki su toplam tatlı suya girmiyor, onlar tuzlu su. Dünyadaki tatlı su miktarının büyük kısmı A bölgesi yeraltı sularında oluşur. Hayır arkadaşlar, yeraltı suları B bölgesiydi. Hemen bakın geri dönüyoruz. Büyük bir kısmı tatlı suyun buzullar, daha sonra yeraltı, yüzey suyu ve diğer yüzde bir civarında olduğu için bu grafikte göstermemiş. Anlaştık değil mi? Çok zor değil. Peki milli eğitim kaynağımız ne diyor? Su kaynakları ile ilgili dünyadaki tatlı su oranı yüzde... <laughs> Yani bunu, bunu bilmek için bu konuyu çalışmaya gerek yok değil mi? Biliyorsundur değil mi? Biliyorsun. Evet evet tabii ki bunu biliyorsun. O kadar değil canım. Tatlı suyun büyük bir kısmı buzullardadır. Doğru. Yeraltı suları tuzlu sudur. Değil arkadaşlar. Yeraltı suları tatlı sudur. Hemen geçiyoruz. Dünyadaki tatlı suyun en büyük kısmı dünyadaki dediği için nerede depolanıyor? Tabii ki buzullarda. Peki su, su tasarrufu için ne yapacağız? Bir, su israfından kaçınacağız. Bozuk muslukları tamir edeceğiz. Yani e, saniyede bir damla su tasarrufu yaparsak yılda bir ton su tasarruf etmiş oluyoruz. Tatlı su kaynaklarını kimyasal ve zararlı atıklarla kirletmeyeceğiz. Çamaşır ve bulaşık makinelerini tam dolmadan çalıştırmayacağız. Çünkü bunlarla da tatlı su kullanıyoruz biliyorsunuz. Hemen bakalım Hız Yayınları su tasarrufu ile ilgili ne gibi soru sormuş. Su tasarrufu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Su damlatan musluklar tamir edilmelidir. Çamaşır ve bulaşık deterjanı aşırı kullanılmamalıdır.
Diş fırçalarken, elimizi sabunlarken musluk gereksiz yere açık bırakılmamalıdır. Bulaşık ve çamaşır makineleri tam dolmadan çalıştırılmalıdır. Aa, çalıştırılmamalıdır. Atık sular yeniden kullanılmalıdır. Bahçe sulamada veya arıtarak tekrar kullanabiliriz atık suları. Peki dört dörtlük bu konudan ne diyor diye bakacak olursak. Hangisi, hangisi, hangisi su kaynaklarının tüketiminin artması ve su tasarrufunun hayati önem kazanmasının nedenleri arasında yer almaz? Dünya nüfusunun artması, okey. Bilinçsiz su tüketimi, okey. Su kaynaklarının kirletilmesi, okey. Küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği, okey. Ama dünyanın dörtte üçünün suyla kaplı olması su tasarrufu için gerekli bir sebep değil, değil mi? Yani dörtte üç suyla kaplı dediğimizde her yer su niye tasarruf edeyim diyorlar. Halbuki her yer tuzlu su, tatlı su çok çok az. Hele kullandığımız tatlı su çok azın da çok azı. Dikkat etmemiz lazım. Bakalım biz ne demişiz bu kitapta, Sait Hoca ne demiş? Hangisi su tasarrufu için uygulanacak tedbirlerden değildir? Bozuk musluklar tamir edilmelidir. Bulaşık ve çamaşır makinesi tam dolmadan kullanılmamalıdır. Balkonlar yıkanmamalı, silinmelidir. Tarla sulamalarında damlama değil yağmurlama. Hayır, yağmurlama değil damlama. Yağmur çok değil mi? Damla daha az. Yani tarla sulamamış olsan da oradan aklına gelir. Bence bilebilirsin. Tatlı su kaynakları kimyasal kirleticilerden uzak tutulmalıdır tabii ki. Suyun sertliği. Arkadaşlar suları kullanmadan önce tat, koku, renk, bulanıklık, mikroorganizmalar gibi istenmeyen özelliklerden arındırırız. Buna su arıtımı adı veriliyor. Suda çözünen kalsiyum ve magnezyum, bak özellikle kalsiyum ve magnezyum gibi değerliği artı birden yüksek olan katyonların miktarı arttıkça sudaki sertlik miktarı artır. Yani suyun sertliği dediğimiz sudaki kalsiyum ve magnezyum oranı. Kalsiyum ve magnezyum oranı ne kadar fazlaysa su o kadar sert. Kalsiyum magnezyum oranı ne kadar azsa su o kadar yumuşak. Suyun sertliğinin fazla olmasının sağlık açısından önemi yok. Fakat suyun lezzetini ve temizleme kapasitesine etki eder. Suyun içinde çözülmüş iyon miktarı düşük. Yani kalsiyum magnezyumu kastediyor. Lezzetli sulara yumuşak su diyoruz. Sert suda sabun kolay köpürmez. Bu yüzden sabun sarfiyatını, temizlik maddesi sarfiyatını arttırır ve içimi lezzetli değildir. Ayrıca kaynadıkça kireç tortu bıraktığı için şehir şebeke hatlarında ve sıcak su borularında, kazanlarda leke bırakır sert su. Yoksa e, şey açısından, hmm, sağlık açısından bir sıkıntısı yok. Not ne diyoruz? Kalsiyum ve magnezyum iyonlarının sülfat tuzları, yani kalsiyum sülfat ve magnezyum sülfat tuzları kaçıcı değil. <laughs> Kalıcı sertlik. Bikarbonat tuzları C H C O üç iki ve M G H C O üç iki de geçici sertlik. Sülfat kalıcı, bikarbonat geçici sertliğe yol açar. Geçici sertlik kaynatılarak giderilebilir. Isıttığında kireç olarak çöküyor. Kalan su kireçsiz oluyor. Ancak kalıcı sertlik, sülfat tuzlarının sertliği kaynatılarak giderilemiyor anneciğim. Anlaştık değil mi? Hemen geçtik bakalım Hız Yayınları ne diyor bu konuda. Yumuşak suyun özellikleriyle ilgili. Yumuşak suyla temizlik yapılırken daha fazla sabun kullanılır. Hayır, tam tersi. Sert suda daha fazla sabun kullanırız çünkü köpürmez. Temizlikte enerji tüketimi azalır. Evet, yumuşak su daha kolay ısınır. Sert su kalsiyumdan dolayı kireçler daha zor ısınır. Enerji tüketimi artar. Yumuşak su sert sulara kıyasla su tesisatına daha fazla zarar verir. Hayır, sert su daha fazla zarar verir. Yumuşak su zarar vermez annem. Milli Eğitim ne diyor? Su türü tatlı su. yüzde altmış sekiz nokta yedisi bu, tamam, gayet doğru. Tuzlu su yüzde doksan yedisini oluşturur. Evet, bak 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 şurada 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 şurada. Oo, bayağı gitmişiz, bayağı işlemişiz. Şurada bak, tuzlu su yüzde doksan yedisini oluşturur. Onu söyledik. O kadar unutmamışsındır zaten değil mi? Hemen geldim tekrar. Yumuşak su sabunun kolay köpürmesini sağlar. Evet, sert su da zor götürürdü. Sert su civa, hayır. Civa, kurşun, ağır metal. Bunları içeren su toksik, zehirli su. Sert su değil. Sert su kalsiyum, magnezyum gibi iyonlar içerir. Doğruyu soruyor. bir, iki, üç sevgili arkadaşlar. Civanın, kurşunun ağır metal olduğunu kimya biliminde söylemiştik. Hemen ne diyor? Hangileri geçici sertlik? Ne demiştik? Sülfat tuzları kalıcı sertlik, kalıcı sertlik. Bikarbonat tuzları ise geçici sertliğe yol açar. Geçici sertlik kaynama ile giderilebilir. Kaynatınca çöker ama kalıcı sertlik kaynama ile giderilmez demiştik sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım, yapısında bulunan kalsiyum, magnezyum sertlik verir. Sert suyun temizleme kapasitesi düşüktür. Sert su lezzetsiz ve sağlık açısından tehlikelidir. Hayır. Lezzetsizdir sadece. Sıcak su boruları ve kazanlarda tortu oluşturur. İyi köpürmez, bu yüzden sabun sarfiyatını arttırır sert su demiştik. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi Hız Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası test elli altıyı açıp çözüyoruz. Burayı öğreniyoruz. Sonra gelip videoda çevre kimyasıyla devam ediyoruz. Gelelim çevre kimyasına. Önce hava kirleticiler. Hava kirliliği sağlık üzerindeki etkileri dışında ozon tabakasının delinmesi, küresel ısınma gibi sonuçları da vardır. İlk hava kirleticimiz azot oksitler. N O X genel formülüyle gösterilir. En çok bilineni N O ikidir. Su ile tepkimesi sonucu H N O üç oluşturur. H N O üç de kezzap bildiğiniz gibi. Dolayısıyla havada çok fazla azot oksit olursa yağmur suyunda çözünerek başımıza kezzap olarak yağar. Ne demek? Azot oksitler bizim için asit yağmuruna sebep oluyor. Bir. Ayrıca azot oksitler insan sağlığı için de zararlıdır. Azot oksitler dolaylı sera gazıdır. Dolaylı sera gazıdır.
Azot oksitler havadaki azotun yanmasıyla oluşur. Peki bu azot nasıl yanıyor? Azotun yanması endotermik. Isıya ihtiyaç duyuyor. Yani senin atmosferi ısıttığın her şey, araba motorun, jet uçakların, fabrikaların, atmosferi ısıttığın her şey havadaki azot oksit derişimini arttırıyor. Sadece fabrika ve endüstriyel atık değil, atmosferi ısıtarak da azot oksit derişimini arttırıyoruz. Bunu unutmayalım. Karbondioksit atmosferde doğal olarak bulunur. Yüzde binde, on binde beşin altındaki derişimi tehlikesizdir. Yüzde beş on arası derişim ölümcüldür. Ancak bizim için ölümcül olmasından daha önemli bir te- tehlikesi var karbondioksit. En önemli sera gazımız. Küresel iklim değişikliğinin en önemli, en önemli, en önemli sebebi karbondioksit derişimini arttıran en önemli etki fosil yakıtlar, unutmuyoruz. Kükürt oksitler S O iki genel formülüyle gösteriliyor. S O iki, S O üç. Bu da havada çözününce zaç yağı H iki S O dört oluşturuyor. Bu da asit yağmuruna sebep oluyor. Bu da zehirli, bu da akciğerlerimiz için tehlikeli. Ana kaynağı volkanik patlamalar. Havadaki derişimi fazla artarsa gelen güneş ışınlarını etkileyip küresel soğumaya sebep oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen diyoruz, hemen diyoruz. Ne diyor? Asit yağmur, asidik kimyasalların yağmur, kar, sis halinde yeryüzüne düşmesi. Bak fabrikalardan ne çıkmış? X ve Y gazları. Kimler bunlar? En önemlisi S O iki ve N O iki idi. Tak. Kükürt oksitler, kükürt oksitler ve azot oksitler en önemli asit yağmuru sebeplerimiz. Milli Eğitim ne diyor bakalım? Kükürt dioksit gazı ile ilgili. Büyük miktarı küresel soğumaya sebep olur, doğru. Su buharı ile etkileşirse asit yağmuru oluşturur, doğru. Asit yağmurları sonucu toprakta çözünmeden kalan kalsiyum sülfat, evet, gayet tehlikeli gazlar bunlar. Peki nedir sera etkisi? Dünya atmosferinde karbondioksit, su buharı, metan gibi karbondioksit, su buharı, metan gibi sera gazlarının çok birikmesi sonucu bir miktar ışın arkadaşlar, şuranın atmosfer olduğunu düşün. Bir miktar ışın dünyadan yansıyıp atmosferin dışına çıkıyor orijinalde. Ama biz sera gazlarını çok arttırdığımızda bunlar da tekrar dünyaya dönüyor ve dünyanın alıştığından daha fazla güneş ışını geliyor. Bu da bir sera gibi dünyayı ısıtıyor. Küresel iklim değişikliğine sebep oluyor ve ne yazık ki biz bu kuşak olarak ve siz de o kuşak olarak şu an küresel iklim değişikliğinin içindesiniz. Hani her yıl diyor ya, son yüz yılın en büyük yazı. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. Gelecek yıl daha sıcak, ondan sonraki yıl daha sıcak olacak. Ne yazık ki, ne yazık ki orman yangınları artacak. Bu kısa sürede geri dönülemez bir yere döndük bakalım. Ağaçlandırmayla yanan yerlerin ağaçlandırılması, ağaç sayısının arttırılması, sera gazlarının azaltılması, fosil yakıtların azaltılmasıyla bu geri dönüp daha güzel bir dünyaya getirebiliriz.
Ne dedik? İnsan faaliyetleri nedeniyle atmosferdeki sera gazının miktarının artması, onların hepsini söyledik. Karbondioksiti, karbondioksit salınımınızı yani karbon ayak izinizi yalnızca yaktığınız yakıt olarak düşünmeyin. Endüstriyel üretilen bütün ürünlerden siz sorumlusunuz. Yani aldığınız endüstriyel üretim, endüstriyel üretim ürün üretilirken harcanan enerjiyi fosil yakıtla sağlıyorlar. Dolayısıyla sen bir pet şişe su aldığında o pet şişe suyun üretiminden sen sorumlusun. Bir damacana alacaksın. Bu cam damacana, bir cam matara, bunun içine sürekli suyunu doldurup kullanacaksın. Plastik atık çıkarmayacaksın. Evinden suyunu götürdüğün veya yirmi litrelik damacanalardan suyunu götürdüğünde ne oldu? Daha az küçük pet şişeler üretildi. Daha az doğaya zarar verdin. Karbon ayak izin azaldı. Yani ne kadar az endüstriyel ürün o kadar az karbon ayak izi annem. Anlaştık değil mi? Karbondioksit sera etkisi tak. S O iki su ile tepkimeye girerek asit yağmuruna sebep olur tak. Karbon monoksit geçmişte kimya bilimi konusunda söylemiştik. Solunum yolu ve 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 zehirlenmelere sebep olur tak. Ne oldu? C, A, B Edirne şıkkı oldu. N O iki asit yağmuru doğru. C O iki küresel ısınma doğru. S O iki dünyanın soğuması ve asit yağmuru hepsi doğru. Yani biliyorsan bu konuyu çat çat yapıyorsun ama bilmiyorsan biraz sıkıntı çıkabilir. Hangisi sera gazı değildir sorusuna herhalde düşünmüyorsundur. Atmosferin yüzde sekseni azot gazı annem. Bunu maddenin hallerinde havanın damıtılmasında söyledik. Sıvı azot elde ediyorduk. Bunu artık artık bunu öğrenmişsindir yani, konuşamıyorum. Allah'ım, video çekmeyi bir hafta bırakınca konuşmayı unutmuşum. Küresel iklim değişikliğinin sebebi olan en önemli sera gazımızın adı karbondioksit sevgili arkadaşlar. Atmosferin üst katmanlarında bulunan ozon gazının oluşturduğu tabaya, tabakaya ozonosfer veya ozon tabakası diyoruz. Ozon tabakası zararlı güneş ışınlarını, güneşin zararlı ultraviyole ışınlarını süzer. Bu ışınlar, bu, bu tabaka azalınca zararlı ışınlar geliyor ve cilt kanserinden tutun da pek çok hastalığa sebep oluyor. doksanlarda bir ozon deliğimiz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Kyoto protokolü ile ozonu bağlayan gazların kullanımı yasaklandı ve uzun sürede bu şimdi kendini tamir etmiş durumda. Kimler bu ozon tabakasını bağlıyor? Kloroflorokarbonlar, aerosollerdeki itici gazlar, bazı yangın söndürme ilaçları, tarımda böcek ilacı olarak kullanılan metil bromid ozonu bağlıyor. Ozon tabakasını inceltiyor. Siz bağlamayın yeter, ozon kendi kendini tamir eder. Anladın mı annem? Yani sen üretim için bir şey yapmana gerek yok. Doğal döngüyle üretiliyor. Sen sadece bağlama. Atmosferdeki ozon miktarını azaltarak ozon tabakanın incelmesine neden olan başlıca kirleticiler. Sprey, deodorant gibi aerosollerdeki itici gazlar, evet.
Yüksek ısı nedeniyle oluşan kükürt oksitler asit yağmuruna sebep oluyor. Ozon tabakasını inceltmek diye bir şeyleri yok. Evet zararlı ama ozon tabakasını bağlamıyor. Kloroflorokarbonlar bağlıyor. Cevabımız bir ve üç. Peki dört dörtlükte demiş, yukarıda verilenlerden hangileri insanlarda cilt kanserine sebep olan ultraviyole B ışınlarının dünyaya ulaşmasına sebep olur? Yani hangisi ozonu inceltir diyor. Klimalarda kullanılan kloroflorokarbonlar, metil bromid söylemiştik ve aerosollerde kullanılan itici gazlar. Bunların hepsinden bahsettik size. Cevabımız Edirne. Ne diyor? Hangisi bir sera gazı olduğu halde ozon gazına, ozon tabakasına doğrudan veya dolaylı, dolaylı, dolaylı olarak zarar vermez? Arkadaşlar kloroflorokarbon ozon tabakasına zarar verir. E, metan, su buharı ve karbondioksit sera gazı. Ancak arkadaşlar su buharının doğrudan veya dolaylı olarak ozon tabakasına bir zararı yok. Su buharı da bir sera gazı ama küresel iklim değişikliğine sebep olmuyor. Çünkü yağmur olarak yağıyor ya. Sebebi ozon tabakasında da bir zararı yok yani. Yani bunu tahmin etmişsindir bence. Peki su ve toprak kirleticiler, plastikler. Kullandığımız plastik malzemelerinin pek çoğu bin yıl boyunca dünyada kalıyor. Pek çoğu ayrışmıyor. Ayrışsa bile mikroplastikler balıklar ve oradaki canlılarca alınıp tekrar bizim bünyemize katılıyor. Bunların zararlı etkilerini henüz bilmiyoruz. Yani plastikleri ne yapacağız? Plastikleri mümkün olduğunca kullanmayacağız. Tek kullanımlık plastiklerden vazgeçeceğiz annem dedik ya. Alacağız mataramızı, matara masuko deyip e, suyumuzu oradan içeceğiz. Deterjanlar hem toksik hem de yapısında bulunan fosfatlar nedeniyle su hayatını olumsuz etkiliyor. Ötrofikasyona sebep oluyor. Gereksiz bakteri üremesine sebep oluyor. Deterjan yerine sabun veya sabun bazlı temizleyiciler kullanılmalı. Sabun bazlı temizleyiciler biliyorsunuz doğal yağlardan oluştuğu için doğada parçalanıyor, doğayı kirletmiyor. Organik sıvıları karıştırıyorsunuz. Sanki organik olunca iyi bir şeymiş gibi. Evet yani günlük hayatta organik yumurta iyi de organik sıvı öyle değil annem. Petrolde organik bir sıvı, asetonda öyle bir sıvı, boyalarda organik, etil alkolde organik, ilaçlarda organik, zehirlerde organik pek çoğu. Dolayısıyla bunların doğaya karışması da hiç iyi şeyler değil. Doğrudan kimyasal atık depolarına gönderilmeli veya belediyeler aranıp imha edilmesi sağlanmalıdır. Doğaya dökmemeliyiz. Yine kurşun, kadmiyum, krom gibi öz kütlesi beşin üzerinde olan metaller, ağır metaller, madencilik, endüstriyel üretim ve bu endüstriyel üretimin atıklarından açığa çıkıyor bu ağır metaller de toprağı kirletiyor. Piller, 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 bir kalem pil dört metrekare toprağı kirletiyor. Bunlar da çok zehirli maddeler. Tap nokta org nokta tr'den pil toplama kutusu isteyebilirsin. Ee, anayasal olarak belediyeler bu atık pilleri almak, toplamak zorunda. Topladığın atık pilleri atacak yeri bulamıyorsan A V M'ler de var. A V M'lere götüremiyorsan belediyeyi telefon açıp almasını isteyebilirsin sevgili arkadaşım.
Peki çevre kirliliğinin azaltılması ile ilgili ne yapabiliriz? Teknolojiyi çevreye zarar vermeyen materyallerin üretimi için kullanabiliriz. Çevreye zararlı maddeler kullanıldıktan sonra imha yöntemleriyle imha edersin, çöpe atmazsın. Kurum ve kuruluşlara çevreyle ilgili yasalar çıkarması yönünde baskı yaparsın. Tanıdığın, bildiğin siyasetçiler kullanarak ve etkin mikroorganizma kullanırsın. Nedir etkin mikroorganizma? Genetik müdahale görmemiş çöplerin organik kısmının gübreleşmesini hızlandıran mikroorganizmalara verdiğimiz addır. Etkin mikroorganizmaları kullanan ülkeler var. Türkiye'de kullanan büyük A V M'ler ve havaalanları var. Denizli'nin havaalanı Çardak bunu kullanıyor. Organik atıklar toplanıyor. Etkin mikroorganizma olan bir tanka atlıyor. Etkin mikroorganizmalar bunları gübreleştiriyor ve o gübre alıp çevredeki ağaçların ve çimlerin yani peyzajın gübresi olarak tekrar geri dönüştürülüyor. Etkin mikroorganizmalar da çevre temizliğinde çok önemli. Hadi bakalım hız yayınlarımız ne demiş? Şehirdeki nüfus artışı hangisi, su kirliliği ile ilgili hangisi yanlıştır? Ve buna bağlı olarak kentleşmenin yarattığı atıkların fazlalaşması, evet olur. Fazla atık suyu kirletebilir. Önemli nedenler arasında evsel atıklar ve özellikle de temizlik maddeleri vardır. Deterjanlar sularda kirlenmeye yol açmasının nedenlerinden biri petrol kaynaklı olması. Asit yağmurları su kirliliğine neden etkenlerden biridir tabii ki. <laughs> Yani olur mu değildir ya. Suların kirlenmesine neden olan etkenler arasında tarımsal mücadele ilaçları, yapay gübreler, hormonlar, bunların hepsi var annem. Zaten diyoruz ya günlük bilgi, yani bunu biliyorsan rahatlıkla günlük biraz haberlerle ilgileniyorsan yaparsın. Organik sıvılar neydi? Kötü bir şeydi bizim için. Su ve toprak kirliliğine neden olur. Atmosferdeki azot gazı arttıkça küresel ısınma artar. Hayır, azot oksitler küresel ısınmayı arttırır. Azot doğrudan küresel ısınmaya sebep vermez. Fosil yakıtlarının kullanımı hava kirliliği... <laughs> O ne ya? Öyle bir şey mi var? <laughs> Ne diyor? Yukarıda verilen maddelerden toprak ve su kirliliğine sebep olanlar, plastikler, organik sıvılar, ağır metaller, P A hepsini vermiş. Evet, hepsini vermiş. Doğrudan bilgi sorusu ya. Doğrudan bilgi sorusu yani. Biz ne demişiz? Azaltacak tedbirlerden değildir. Fosil yakıtlar yerine temiz enerji kaynağı, şahsi araba araç yerine toplu ulaşım, doğalgaz yerine kömür olur mu? Tam tersi, kömür çok daha fazla duman çıkarıyor. Jeotermal enerji fabrika bacaları. Dediğimiz gibi kısa bir video oldu. yirmi beş dakika civarında, belki yirmiye düşer editte. yirmi yirmi beş dakika civarında bir video. Hemen hız yayınları elli yedi altmış biri çözüyorsun. Milli eğitim kaynaklarını çözüyorsun ve sonra nereye geçiyoruz? dokuzuncu sınıfı bitirdik. onuncu sınıfa geçeceğiz. Kimyanın temel yasaları. Evet evet işte onuncu sınıfa geçiyoruz. E şurada şuradan kendimi büyüteyim değil mi? Büyütmeyi unuttum. E beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutma. Unutma, sen bu kadarı ne kadar, bu kanalı ne kadar büyütürsen ben de senin için o kadar yardımcı olacağım. O kadar faydalı işler yapabileceğim. Sana o kadar vakit ayırabileceğim. Benim vakit satın alabilmem, zaman satın alabilmem için senin bana yardımcı olman, kanalı büyütmem gerekiyor. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.